Bu videoda oyuna yeni gelen Woody Colt kostümünü satın alıp bütün oyun modlarında deneyip kupa kasacağız. Bakalım yeni gelen kostüm ne kadar iyi, hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda dükkana yeni gelen kostüm Woody Colt'u satın alacağız. Burada gördüğünüz gibi 400 TL'lik bir fiyatı var ama asla buradan almıyoruz. Buradan geliyoruz arkadaşlar, kostümlere baktığımız zaman 200 taşa satın alabiliyoruz. Gidip de bence para vermeye gerek yok. Zaten taşımız da var gördüğünüz gibi. Şöyle 200 elmasa yeni kostümümüzü alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar inekli falan bir ceketi var. Şekil bir kostüm olmuş. Birazcık da şeleye benzettim ben bunu. İlk olarak tekli hesaplaşmadan başlayacağız. Haritamızda gördüğünüz gibi bu şekilde. Ondan sonra da farklı oyun modlarını deneyip en sonu belki takipçilerimizle beraber oynayıp puanlarız. Duruma göre bakacağız. Şöyle oynaya basalım. İlk tekli hesaplaşma maçımıza başlayalım. Evet, maçımıza başlıyoruz. Maçta da arkadaşlar dondurmacı var gördüğünüz gibi. Dondurmacıya denk gelmişiz. Bu arada yanlış aksesuar girmişiz. Bu bizim başımıza birazcık sorun açabilir. Neyse, şurada bakın pusucu var. Adamın nickinde hayır yok vallahi. Şuradaki Surge'ü öldürsek maçın başına bayağı iyi olur. Pusucu ne yapıyorsun kardeşim benim? Yok ya, Surge'ü öldürme imkanımız yok. Ben salıyorum adamı. Arkadaşlar çok berbat başladık. Neyse, şu aksesuarı belki avantajımıza kullanıp böyle bunu öldürebiliriz. Hatta var, robotu bile öldürebiliriz arkadaşlar. Aksesuarla mermimiz hızlı bir şekilde olacak ya. Bence robotu öldürürüz. Ama şu Leon'un geleceği önce vuralım. Şu Leon'u bir öldürelim arkadaşlar. Aa, burada da her yerde biri var abi. Bu ne? Önce şu Leon'u öldürelim. Sonra arkadaşlar burada kılıcı öldüreceğim. Oğlum robot benim peşimden gelme. Kılıcı da kılıcı da adamsın robot. Şöyle ulti yapıştırdım, ikisini bir öldürdüm. <laughs> Yemin ediyorum bütün terslikler bizi buluyor ama hepsini avantajımıza çevirebiliyoruz. <laughs> Çıldırmalık. Şimdi usul usul ortaya doğru gidiyoruz. Bakalım adama nerede? Oh, burada da Bibi varmış. Bibi ne yapıyorsun aslanım? Bak ben buradayım, gel beni öldür. <laughs> Şu çalıda da biri var ama kimin olduğunu unuttum vallahi. Biri vurdu Bibi aslında ama hafızamız zayıf, yapacak bir şey yok. E tamam, çok sıkıntı karakterler yok ya. Bence arkadaşlar ben maçı kazanırım. Doğru zamanı bekleyeceğiz. Bakın şimdi Max burada Bibi'ye gideceği yere bana gelirse ah be. Arkadaşlar ben en iyisi şu robotu öldüreyim, 9 yük olalım. Yoksa maçı kazanamayacağız gibi duruyor. Hatta şu aksesuarı da basayım, hızlı bir şekilde alayım robotu. Bak şimdi Bibi bana gelecek ya. Ben Bibi'yi nasıl öldüreceğim, izleyin beni. Hoppa, Bibi nereye gidiyorsun kardeşim benim, gel buraya. <gasps> Arkadaşlar Bibi'yi öldüremedik. Bir canı kaldı adamın. Vallahi çıldıracağım. Ya Bibi ne kadar gıcıksın oğlum. Gel öldüreyim işte, ne istiyorsun benden? Neyse dur bakalım, öldüreceğim. Fazla panik yapmaya gerek yok. Bir tane mermi tutturayım şu Bibi'ye. Arkadaşlar ne kadar 9 canlı bir adam bu. Tamam, sakin oluyorum. Çok fazla stres yapmaya gerek yok. Robotu kullanarak Bibi'yi öldüreceğim derken Rico adamsın oğlum ya. Nasıl beleşe konuyoruz. Vallahi hem çok şanssızız hem çok şanssız, ben anlamadım bu maç. Gördüğünüz gibi süper bir şekilde birinci olduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazen hayatta her şey ters gitse de umudumuzu asla kaybetmememiz gerekiyor. Bu arada silahın ateş etme yeri yok gördüğünüz gibi. Bunu birazcık saçma yapmışlar. Neyse arkadaşlar şimdi çift hesaplaşmaya geçiyoruz. Evet, yanımıza Buzz geldi. Zaten başka bir karakter gelse şaşardım. Aslında arkadaşlar o beni yakından korusa var ya, ben adamları deşerim deşerim. Bu arada yine yanlış aksesuarla girdik. Abi sürekli değiştirmeyi unutuyorum bunu ya. Neyse. Şuradaki Dynamike'ı darlayacağım ben arkadaşlar. Direkt üstüne doğru gideceğim vallahi adamın. Yat oğlum aşağı Dynamike. Koru beni Buzz. Bir tane daha.
<laughs> Buzz'ın hiçbir şey umurumda değil. Vallahi tek başıma gibi hissediyorum. Şuradaki Surge'ü darlayacağım. Surge'ü öldürdük. Vallahi arkadaşlar böyle bir Colt oynayış yok abi. Full artı full agresif oynuyoruz. Oğlum saldırsana, ben mi yapayım her şeyi? Ben mi yapayım her şeyi? Şöyle ultiyi üstlerine bastım. Artık yanıma gel, destek istiyorum. Destek istiyorum. Öleceğim. Oo, şunu öldürelim. Arkadaşlar herkesi yatırıyoruz aşağı. Yemin ediyorum. Tam bir tetikçi gibiyiz. Böyle bir şey yok. Bu performansın üstüne bir like hak ettim bence. Bu nereye geliyor be? Aa, Dynamike tekrar doğmuş. Arkadaşlar şimdi şurada lazerli var. Lazerli için hiper şarj ulti atmak istiyorum ama değmez bence. Neyse. Aa, burada da Colt var. Selamünaleyküm. Colt'u da öldürdük. Arkadaşlar abi Kit ne yaptın sen oğlum? Kit'i gördünüz mü arkadaşlar? Kit ultiye yük attı abi. Yok neydi? Yüke ulti attı. Aynen. Kit yüke ulti attı. Şimdi beni iyi izleyin. Hiper şarjı bastık. Ulti de yapıştırdım. Ben öldüreceğim oğlum. Sal bana. Neyse kardeşime yaptık. Maçı kazandık. Aşırı kolay bir maçtı. Gördüğünüz gibi zaten 8'e 0 oynamışız. Şöyle like'ımızı atalım. Şimdi bir sonraki oyun modumuza geçiyoruz. Evet, maçımıza bir şeytan Mortis, bir Karamelek Edgar gelmiş. Vallahi böyle bir tesadüf olamaz. Karşıda iki tane tank var. Var ya, adamları delirteceğim arkadaşlar o maç. Beni iyi izleyin şimdi. Gel gel El Primo gel. <laughs> Bir de şuradan Frank'e doğru varalım, hem de duvarları açalım bir yandan. Oo. Vallahi ne zevkli var ya şu an tanklara karşı oynamak aşırı zevkli. Keşke maç hiçbir zaman bitmese. Bir de şöyle ultiyi yapıştıralım kafalarına doğru. Tekrardan aksiyona bastık arkadaşlar. Burada artık bir gol atmanın zamanı geldi. Vurdum. Top girecek mi deliğe? Girmedi. Abi ulti de atsaydım keşke ya. Neyse. Maç ne kadar geç biterse bizim için o kadar iyi bence. Adamları bayağı bir delirtmek istiyorum. Şu topu ileri doğru yollasak aslında Edgar'a doğru. Belki Edgar gol atar. Ne diyorsunuz? Hiper şarja çaktık. Arkadaşlar rüyada gibiyim. Yemin ediyorum bir koltuğun isteyebileceği her şey şu an bu maçta mevcut. Atmayacağım oğlum. Gol atmayacağım. Sizi delirteceğim iyice ben. Delirteceğim. Şu Dynamike'a da yapıştıralım bir tane. Evet. Şimdi birazcık da adamları çıldırtmak için ultiyle vuracağım şimdi. Şu Frank'e doğru vursak. Nereye vursak? Bekleyelim, canımız da olsun. İyice tadını alacağım maç. Tadını alacağım. Başka zaman karşıya suikastçı gelir. Şansımıza bu sefer tank geldi ve 1-0 oldu maç. Ben yine köşeme geçiyorum. Şu ultide yapıştırdım kafalarına doğru. Oo Allah, El Primo atladı burada, kurtarın beni çocuklar. <laughs> Oh çıldır oğlum, El Primo bir de alkış atalım, delirsin adam. Oğlum biz buradan gol yemeyelim. Tutun topu, tutun. Arkadaşlar var ya, adamlar da iyi çabalıyor. Ben olsam çabalamazdım vallahi, kudurdum da. Adamlar son gaz, mücadele devam. El Primo tekrardan atlıyor. El Primo nereye atlıyor oğlum? Karşıdaki araba bot gibi oynuyor. Harbi rütbeler de bayağı yüksek. Gerçekten adamların hareketlerine anlam veremiyorum. Şimdi hiper şarjımız doldu. Şöyle hiper şarjı bastım ben. Ama kime vuracağım biliyor musun? Şu ikisine biri vurmaya çalışacağım. Böyle ooo çıldırın oğlum. Oğlum El Primo beni nereye atıyorsun? Kendi kendini kurtardı adama bak. Arkadaş neyse bu maç fazla eğlendik. Artık maçın bitme zamanı geldi bence. Bir önce şu maçı bitirip başka maça geçelim. Birazcık kabak tadı vermeye başladı. Neyse şöyle Frank'i de vuralım. Bir canı kaldı Frank'in. Bay bay. Hop bir de buradan Dynamike'a. Tamam fazla eğlendik, artık bir gol atma zamanı geldi. At oğlum Edgar, süper. 2-0 maçımızı kazandık. Kaç kişi öldürdüm gerçekten çok merak ediyorum. Gördüğünüz gibi 11'e 1 oynamışız. 106.000 vurmuşuz. Böyle bir şey yok abi. Şimdi bir sonraki oyun modumuza geçiyoruz. Evet şimdi elmas kapmacaya geçtik. Oyunun en gıcık oyun modu. Hedefim bir önce elmas kapmacadan kurtulmak. Takıma da arkadaşlar Mortis gelmiş. İsmi de Salam. Birazcık garip kardeşimiz. Vallahi karşıda Byron var. Oyunun en gıcık karakteri var.
Gerçi oynayan gıcık karakter şu an Buzz ama neyse, Byron da çok gıcık bence. Hop Byron'un kafasını sıktık. Eğer takım benimle birlikte güzel bir şekilde oynarsa ben maçı arkadaşlar taşıyacağımı düşünüyorum. Bakın bir sağdakine vuruyoruz, bir soldakine vuruyoruz. Adamları delirttik zaten. Bakın Mortis elmasları toplasın, ben de Mortis'i koruyacağım. Ya oğlum Byron sen ne yapıyorsun? Yat aşağı. Vurun şu Byron'u bir tane daha. Oha Byron kendi fullledi vallahi canını. Neyse ben Byron'u vurmayacağım vallahi. Önüme gelen kişiye vuracağım arkadaşlar. Byron'la kafayı bozmak istemiyorum. Tek yapmamız gereken her elmas çıktığında hop bir tane böyle alıp alıp maçı kazanmak. Çok zor bir oyun modu değil aslında. Ama birazcık da takıma baktığı için o yüzden çok sevmiyorum. Şimdi Byron tekrardan geldi. Byron'u bir daha öldürdüm. Arkadaşlar vallahi bakın bu kadar kolay kazanacağımı hiç beklemiyordum. Oğlum alın elmasları kaçın, gelemezsin gelemezsin Mortis. Her şeyi basarım vallahi sana çakal. Hiper şarjda bastık, şöyle Byron üstüne de gidiyoruz. Arkadaşlar bu maçı kazanmak için elimden geleni yapacağım. Hızlı bir şekilde bitsin istiyorum. Zaten gördüğünüz gibi destan yazdım vallahi. Oh Byron'u bir daha öldürdük. Oğlum canım yok, vurun şuna. Allah bir tane daha vurun. Arkadaşlar kazandık. Gerçekten kazandık. Şöyle şeref ultimizi atalım ortaya doğru. Gerçekten mükemmeldi. Saniyeler içerisinde elmas kapmacayı kazandık ve kurtuluyoruz. Gördüğünüz gibi 4'e 0 oynamışız. 45 bin vurmuşuz. Vallahi ben Mortis'e like'ımı atarım, yoluma bakarım. Arkadaşlar şimdi sıcak bölgeye girdik. Haritamız birazcık değişik olduğu için aksesuarı değiştirdim. Şimdi size çok ince bir taktik göstereceğim. Bakın şimdi. Buradaki duvarı şöyle bir deliyoruz. Şöyle bir. Bir de şimdi şu sol tarafa deleceğiz ama birazdan. Şimdi değil. Bakın adamların gördüğünüz gibi geleceği yerler kısıtlandı. Adamları direkt öldürüyoruz. Bizim Dynamike da vurursa maçı kazanacağız bence. Hop vurduğu yeri ben de vurdum. Oğlum öyle misin? <laughs> Ortaya tam bir kere girdikten sonra geri vermiyoruz. Bu taktik nasıl sizce? Fikrinizi yorumlara yazın. Ben gerçekten çok sevdim. Şöyle geleceği yerlere bir daha vuralım. Hatta bir de ultiyi yapıştıralım şöyle ikisini bir. Of arkadaşlar bayılıyorum ya. Colt harbiden bayılıyorum. Bu ne yapıyor burada? Bak bak bak. Cordelius hareketlere bak. <laughs> Arkadaşlar adamlar ben şu an çaresiz bir şekilde ne yapacağını onlar da bilmiyor. Baksana adam emoji memoji atıyor. Oğlum kurtar beni Buzz. Oha Emz bak. Emz mouse'un olduğu yerde ben en sağ taraftayım. Adam oradan oraya vurdu. Biz vallahi Emz oynasak mermimiz 2 santimlik yere gitmiyor. Neyse. Ortayı tekrar ele geçireceğiz şimdi. Of Dynamike'la fena combo olduk vallahi süper. Cordelius ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun Cordelius ya? Vallahi yazık bir de arkadaşlar. Adamları çaresine baksanıza. Ortaya bir tane aksesuar attık vallahi. Maçı direkt kazandık gördüğünüz gibi. Şöyle ortaya tekrardan bir yaylım ateşi açtık. Hop hiper şarj attı, ulti çaktım. Tekrardan arkadaşlar adamları da olduğuna pişman ettim. Ben şu an karşıdaki adamlar boşuna oynuyor gibi hissediyorum. Yani kazanma ihtimalleri yok çünkü. Hatta ultiyi de şöyle yapıştıracağım birazdan buradan gelirlerse. Şöyle vuracağım arkadaşlar. Duvarları bir daha deleyim de rahat rahat kapışalım adamlarla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kolay bir şekilde maçımızı kazandık. Gördüğünüz gibi 7-2 oynamışız. Zaten maç çok hızlı bitti. Şuradan Dynamike'a like'ımızı atıyoruz. Güzel komboladık vallahi adamları. Şimdi bir sonraki oyun modumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi temizliğe girdik. Harita da bayağı açık. Burada tek yapmamız gereken Piper'ın mermilerden kaçıp adamları delirtmek. Şimdi o karşının Leon'a baksana, güzel aksesuar atmış vallahi adam. Burada hedefimiz çok fazla ölmeden maçı kazanmak olacak. Bakın şimdi şurada ben Byron'u da öldürdüm. Konuşamıyorum stresten. Bu temizlik modu bana bayağı bir stresli geliyor arkadaşlar. Şimdi ulti şöyle güzel bir şekilde vurdum üstüne doğru. Hop geliyorum Piper. Yat aşağı Piper. Arkadaşlar vallahi çok strese girdik ama mermileri de tutturamadık. Vallahi karşı takım da garip oynuyor. Biz de garip oynuyoruz. Değişik bir maç. Şu canım da olsun ultiyle adamlar dalacağım şimdi. Evet gördüğünüz gibi canımız doldu. Şimdi atağa geçeceğim ben.
Arkadaşlar bir göreyim adamlar. Allah bu nereden geldi be? Manyağa bak. Yanımıza kadar gelmiş. Leon çakalına bak. Şimdi hiper şarjımız var. Ultimiz var. Şu hiper şarjda ultiyi yapıştırdık arkadaşlar. Tamam, adamın ultisini aldık. Aa, yanlışlıkla Byron'u öldürdük. <laughs> Ya gel oğlum buraya. Gel gel gel. Piper gel. Piper'ın da kafasına bir tane sıktık. Canım da olsun, bu maçı kazandıracağım arkadaşlar. Ultim dolmak üzere zaten. Canımız dolana kadar bekleyelim. Hiç riske atmaya gerek yok. Şimdi takımla birlikte adamın üstüne doğru basıyoruz. Adam zaten köşeye sıkışmış durumda. Arkadaşlar ben direkt şuradan aksesuar maksüar her şeyi basıp gidiyorum. Gördüğünüz gibi bir bunu öldürdük. Hop bir de burada Leon'u darlayalım. Vurun takım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi maçımızı kazanıyoruz. Çok temiz bir şekilde kazandık. Zaten arkadaşlar bu maçı kaybetme ihtimalimiz yoktu. Buradan bazı da like'ımızı atalım arkadaşlar. Bir sonraki oyun modumuza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi knockout'a girdik. Karşının takıma baksanıza. Brock var, Piper var, Belle var. Bizim takıma bak. Yakıncı almış. Vallahi helal olsun sana. Bu maçı kazanırsak var ya her maçı kazanırız arkadaşlar. Brock'un menzili çok uzun. Belle'nin menzili çok uzun. Oğlum bizim adam Piper nasıl öldürdü? Arkadaşlar çok değişik şeyler oluyor. O adam o adamı öldürürse ben de burada Belle'yi öldürürüm abi. Gel oğlum Belle buraya. Kaçma, gel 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 gel. Süper. İlk roundu kazandık. Bizim takım vallahi benim gözlerimi yaşartıyor. <laughs> Adam yakıncıya Piper'ı öldürdü. Helal olsun. Ben bizimki peşine gidip adamları şimdi tuzağa düşüreceğim. Arkadaşlar karşının takım ne kadar garip oynuyor ya. Şey görüyor musunuz Piper'ı? Bizim adamın içine içine giriyor. Ben de şöyle Belle'yi öldürüp maçı kazandık. Maçlar burada çok hızlı bitiyor. Ama karşı takım harbi çok garip oynadı. Ben anlam veremedim. Vallahi bu adam harbiden like hak etti. Şöyle tebrik yere basalım. Bir sonraki maçımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi son oyun modumuz olan temizlik 5'e 5'i deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi haritamız bu şekilde ve ben de kulüpten 5 tane arkadaşımı aldım. Baya kargaşa bir oyun modu olacak. Ben direkt şöyle hazıra basıyorum. Maçımıza başlayalım. Arkadaşlar şimdi en kaos oyun modu olan 5'e 5'teyiz. Burada nereden mermi geleceğini şaşıracağız vallahi. Ben Squeak'le beraber gideceğim çünkü onun menzili uzun olduğu için belki güzel bir şekilde adamları kombolayabiliriz. Bu arada şuradaki kafa tasları var ya, sizi bazı öyle bir blokluyor ki kafayı yiyorsunuz. Arkalarına gideceğiz. Pozisyonu güzel alırsak maçı kaybetme ihtimalimiz sıfır. Bu arada adamlar çimende olduğu için göremiyoruz. Birazcık avantajsız pozisyonumuz ama neyse. Şimdi şu karşı kere vurmaya başladık arkadaşlar. Ben felaket bir yere geçtim. Aşırı agresif oynuyorum şu an. <laughs> Burada adamları bir kıskacı alırsak var ya delirtiriz. Durun bakalım şimdi. Şu lazerle bir kere daha vursun, tamam. Lazerle gel oğlum sen şimdi buraya bakayım bir. Şöyle bir kafasına sıktık. Güzel. Bir de şimdi buradan atağa geçtik arkadaş. Allah burada kılıç varmış oğlum. Kılıcın ne işi var bu oyun modunda manyaklar. Kılıcın çıktığı yerde bir tane daha yapıştırdık arkadaşlar. Böyle bir şey yok vallahi. Buraya geçtik, adamları doğuruyoruz. <laughs> Adamların yapabileceği bir şey kalmadı. Hop bir daha öldürdük lazeri. Gördüğünüz gibi adamların ana üstünde adamları darlama şekli. Tamam birazcık geri kaçalım. Çok ilerideyiz çünkü şu an. Ölürsek çok üzülürüm. Hedefim hiç ölmeden maçı bitirmek. Ya şu Belle'nin de menzili öyle bir uzun ki vallahi adama yaklaşamıyoruz ya. Ah Belle sıkıştı, vurdum kafasına. Arkadaşlar harbi diyorum hiç ölmeden bitireceğiz gibi duruyor. Ultiyi de yapıştırdım şöyle üstlerine doğru. Vallahi az kalsın hepsini öldürüyordum ya. Orada hiper şarj olsaydı var ya hepsini öldürecektim arkadaşlar. Neyse. Bizim takım da bayağı vuruyor. Vallahi takipçilerimize gördüğünüz gibi iyi oynuyor.
Şöyle bir tane daha vurdum. Kılıçlıya vurmamız lazım. Bence kılıçlı darlayabildiğimiz kadar darlamamız lazım. Hop son kill de ben alayım. Aa son kill demiş daha bayağı varmış. Arkadaşlar benim kafam iyice karıştı. Oyun modunda çok fazla kişi olduğu için ben de ne yaptığımı bilmiyorum. Ama daha demin iki kişi aynı anda öldürdük. Şu ulti yapıştırsak ne olur kafalarına doğru. Oğlum kimseye tutturamadık ya. Neyse maçı kazandık. Vallahi takıma helal olsun. Ben zaten yıldız oyuncu olmuşum. 6 kişi öldürmüşüz. Bayağı iyiydi. En çok hasar kim vurmuş? 10 like atacağım. Sniper vurmuş. Şöyle sniper'da tebriklerimizi bastık. Arkadaşlar bütün oyun modlarını denedik. Son oyun modunda kazandık. Başlangıçta 840 kupalardaydık. Şu an 920 kupaya kadar çıktık. Katıldığı için takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu izlerken keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu an ekrana çıkan iki videoda izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.